Bildim bilmiyorum.
Evet. Şimdi Dışişleri Bakanı Blinken'ın ziyareti aslında Türk medyasında bir kesim alelacele Suudi Arabistan'a gitti manşetlerini attı. Bu doğru değil. Planlanmış bir ziyaretti. Dışişleri Bakanı Blinken'ın Suudi Arabistan gezisi altı ve sekiz Haziran'da e, Körfez ülkeleriyle A B D İş Konseyi'nin bir toplantısına katıldı. DAEŞ'le mücadelesi için bir e, toplantı yaptı. Körfez ülkeleri bakanlarıyla Prens Salman'la bir toplantısı oldu. Yani baktığımızda planlanmış bir toplantı ama şu çok net. Biden yönetimiyle Suudi Arabistan arasında inişli çıkışlı bir e, sıkıntı var. Yani Trump dönemiki gibi değil. E, nedeni de e, Biden yönetiminin bilhassa Cemal Kaşıkçı'nın cinayetiyle ilgili yaptığı önceki açıklamalar, Suudi Arabistan'ın şu anda Rusya'ya yakın olması, OPEC artı ülkelerinin petrol üretimi kısması ile ilgili Biden yönetiminin memnuniyetsizliği, Yemen konusunda Suudilerle bir e, ayrışmazlık ve son dönemde Çin'in İran'la Suudi Arabistan'ı yakınlaştırılması Biden yönetiminin hoşuna gitmedi. O nedenle burada e, ilişkilerin en azından kötüye gitmemesi için Blinken'ın bir ziyareti, geçen ay Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın bir ziyareti var. Hı hı. Tabii Çin'in Orta Doğu'da yoğun bir politikaya girmesi e, de e, Biden yönetimini biraz telaşlandırdı diyebiliriz. Çünkü dış politikada Biden yönetiminin iki önceliği var. Ukrayna-Rusya savaşı ve burada Ukrayna'nın tamamen desteklenmesi, Rusya'nın zayıflatılması. İkincisi de Hint-Pasifik, bilhassa Çin'in Çin'e gözdağı verilmesi için bölge ülkelerle yakın bir müttefik çalışması yapmak. Hatta NATO anlamında Japonya'da bir ofis kurulması ortaya atıldı ve Fransa, Macron buna karşı çıktı. Doğru bir adım değil dedi. Bunun da amacı aslında Çin'e gözdağı vermekti. O nedenle şu anda Çin'in de kendi bölgelerinden çıkarak Orta Doğu'da bazı diplomatik adımlar atması, Rusya ile yakınlaşması, Blinken'ın da Orta Doğu'ya biraz daha aslında zaman harcamasını da gösteriyor ama Biden yönetiminin önceliğinde Orta Doğu çok görmedik ilk üç yılda. O nedenle Suudi Arabistan'la ve Birleşik Arap Emirlikleri ile inişli çıkışlı e, sıkıntılar var, oldu.